Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere çok pratik bir tatlı tarifi vereceğim. Kekleriniz çöpe gitmesin diye hazırlayabileceğimiz bir iki günlük kalmış keklerinizi değerlendirebileceğiniz bir tarif. Öncelikle bir su bardağı sütümü tenceremin içerisine aldım. Burada da çikolata sosum var. Bunu şimdi sütümün içine döküyorum ve bunu ben şimdi ocakta güzelce pişirip getireceğim. Sonra görüşürüz. Şimdi sosumu pişirdim, geldim. Şimdi bir kalıp çikolata bitterim vardı, onu da içerisine atıyorum. Evet, çikolatamızı erittim. Şimdi kekimizi geçebiliriz. Şimdi kekimizi ufak şöyle parçalar halinde ayırıyorum. Yaptığım sosla birlikte keklerimizi karıştıracağız. Güzelce karıştıralım. Evet, şimdi bu şekilde kekimizi karıştırdık. Şimdi toplar yapacağız kekimizden. Hemen şimdi burada Hindistan cevizimizi koydum. Şu şekilde toplarımızı görüyorsunuz. Hepsini aynı şekilde şimdi yuvarlayıp toplarımı hazırlıyorum. Görüyorsunuz. Hepsini bu şekilde tamamlayacağım. Evet arkadaşlar, toplarımızı hazırladık. Keklerimizi değerlendirmiş olduk. Çok güzel çikolatalarla karıştırarak çocuklarımıza atıştırmalık güzel toplar elde ettik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve e, like atarsanız da sevinirim. Afiyet olsun.